Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ikinci part yapacağız. İneğimizin birinci partta kafasını, ağzını, kulaklarını ve boynuzunu yapmıştık. Kanalımda videoya ulaşabilirsiniz. Şimdiki videoda kol, bacak ve gövdesini yapacağız. Papyonunu yapacağız ve videomuzu bitireceğiz. Ben şimdi birinci kolunu ve bacağını yaptım. Kolu kapatıyoruz. Ama bacağın birincisini yaptığında böyle kapatmıyoruz. Çünkü diğeriyle birleştireceğiz. İçinde doldurmuyoruz. Bunları yaptım. Şimdi ikincilerini beraber yapalım. Şimdi aynı şekilde kol için beyaz ipimi alıyorum. Önce beyaz iple başlıyorum. Sihirli halkamı yaptım. İçine 5 tane sık iğne dolduruyorum. Bir dakika. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sihirli halkamı kapatıyorum. Birincisine battım. Şunu da aradan yürüteceğim. Şimdi her deliğe çift yapacağım. 10 tane sık iğnem olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Birinci sıram bitti. Siz isterseniz işaretleyici kullanabilirsiniz. Rakamlar küçük olduğu için ben sayarak yapmayı tercih ediyorum. <clears throat> Şimdi üçüncü sıramda hepsine düz batacağım. 10 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10.'yu kapatmıyorum. Renk değiştireceğim. Diğer videomda renk değiştirmeyi detaylı anlattım. Morumu aldım. Yanındakine batırıyorum. 1, 2. Bunları yana aldım. Şimdi morla 6 sıra boyunca düz 10 sık iğne örelim. Gelelim. Şunu da tekrar göstermek istiyorum. Arkada kalan iplerimi de bir sıra ördükten sonra temizleyeceğim. Çok uzayınca kol temizlemek zor olabilir. Hemen bir sıra sonra yaparsanız. Beyaz işimiz kalmadığı için böyle sıkılıyorum. Kesiyorum. Ucunu yakıp yapıştırdım. Diğer ipimin ucunu da yakıyorum ki sökülme olmasın. Bunu böyle kenara aldım. Örgümü çevirdim. Bir sıra ördük. Geri kalan 5'i de örelim ve gelelim. Evet. <clears throat> Ördüm. İçini güzelce doldurdum. Şimdi kapatma işlemini göstereceğim. Şimdi böyle kolu şöyle iki ucunu birleştirdim. Karşılıklı iki sık iğneyi alıyorum. İçinden ip geçirdim. Bir sık iğne yaptım. 1. Yine aldım. <clears throat> 2. Burayı da aldım. 3. Burayı da aldım. 4. Sonu böyle şey kalmasını sevmiyorum. 5. Buradaki sayının 5 olması önemli çünkü gövdeyi birleştirirken sayılarımız eşit olması gerekiyor. Yani burada 5 tane sık iğne yapmamız önemli. Bir zincir çektim. İpimi uzun tutmama gerek yok. Kestim. Uçlarını yakalım. Sökülme olmasın. Diğer kolumu da aldım kenara. Şimdi diğer bacağa başlayacağım. Diğer bacağı yapıp bu bacakla birleştirip üstüne gövdeyi öreceğiz. Şimdi diğer bacak için yine beyaz ipimi aldım. Başlangıcı için. Sihirli halka yaptım. 6 sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kapattım. Şimdi bu sıramda, ikinci sıramda hepsine çift batıracağım ve totalde 12 sık iğneye ulaşmış olacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi üçüncü sıramda hepsine tek batarak toplam 12 sık iğne tekrar öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12.'yi kapatmıyorum. Tekrar mor ipimi alıyorum. Sıkıladım. Bir sık iğne ördüm. İyice sıkılıyorum. Bir tane daha içinden örelim. Sonra arkaya alabiliriz. Şimdi 3 sıra boyunca mor ipimle örelim. 12 sık iğne düz bir şekilde 3 sıra boyunca örelim ve gelelim ama kesmeyelim. Diğer ayakla birleştireceğiz. Şimdi tekrar bu işlemi göstermek istiyorum. Atlamayalım. Uzayınca zor olacak çünkü. Tekrar ters çevirdim ayağımı. İçeride kalan iplerimi temizliyorum. Yapıştırıyorum. Yumuşak bir ip, sökülmesi kolay bir ip olduğu için önceliği bunlara veriyorum. Bunu sıkıladım. Beyazda da işim kalmadı. Kestim. Ucunu yakıp yapıştırdım. Bunu da ucunu yakmayı unutmuyoruz. Kenara aldım. Bir sıramı ördüm. Şöyle çevireceğim. Bir sıramı ördüm. İki sırada 12 düz örüp gelelim. Evet, ördük. İpimi şöyle bolca çıkaracağım. Şimdi bu bacağımızı alıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Geniş zincirler. 1, 2 zincir çektim. Diğer bacağımı aldım. Herhangi bir sık iğnenin içerisinden tığımı geçiriyorum. Çıkarıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Şöyle birleştirdim. Buradan 2 zincir çektim. Burada herhangi bir sık iğnenin içinden ipimi alıp bir sık iğne yaptım. Şimdi 11 tane sık iğne öreceğim. Düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi zincire geldim. Zincire. Şurada sık iğnem kaldı, onu öreceğim. <clears throat> Zincire birer tane sık iğne yapıyorum. Şu ters dönmemiz için şu altından alacağım. 1, 2. 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi düz 12 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şuraya da bir tane yapıyorum. 12. Tekrar zincirlerime geldim. Zincirimin bu tarafından da şimdi birer tane sık iğne yaptım üstüne. Şimdi toplam 28 tane sık iğnem oldu. Şuraya işaretleyeceğimi taktım. Şimdi bu sırada 13 tane sık iğne örüp bir tane arttırıp 30 tane sık iğneye ulaşmış olacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, içeriden çıkınca biraz ip dolaşıyor. Şimdi 8 tane yaptık. 9, 10, 11, 12 ve 13. Şimdi buraya çift atıyorum. 1, çift attım. Şimdi bir daha 13 sık iğne düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. İşaretleyicimin olduğu yere de çift atacağım. 1, 2. Şimdi toplam 30 sık iğnem oldu. Görünüşü böyle. Doldurmayın henüz. Beraber dolduracağız. Dolduracağımız yeri söyleyeceğim. Şimdi sıra gövdesindeki beneği yapmaya geldi. Beyazlar ekleyeceğiz. Başlayalım. Şimdi iki tane sık iğne öreceğim. Bakın şu diptekini kaçırmayın. Biraz puf puf bir ip olduğu için gözükmüyor bazen. 1, 2, ikinciyi kapatmıyorum. Beyaz ipimi alıyorum.
İpimi geçirdim. Şöyle uzun yaptım, sıkıladım. Beyazla şimdi 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, şunları arkaya alayım. Gözükmesin. 3 ve 4. Şimdi 4 tane yaptım. Tekrar mor ipimi alıyorum. Şuraya büzüştürmeden kafadaki gibi mor ipimi aldım. Şimdi sıra sonuna kadar 24 tane sık iğne öreceğim. Bunu arkada tutun, kesmeyin çünkü dönüşte bir daha beyaz ekleyeceğiz. Şimdi düz 24 sık iğne yapıyorum ve geliyorum. Evet, şimdi 24 sık iğnemi ördüm. Şimdi hala 30 sık iğnem var. Arttırma eksiltme yapmadım. 24 sık iğne ördüm. Böyle yavaş yavaş şekilleniyor. Şimdi sırada, şimdi 9. sırayı ördük. 10. sıradayız. Şimdi bir tane sık iğne yapacağım ama renk değiştireceğim için hiç kapatmıyorum. Beyazımı alıyorum. Kafadaki gibi sıktırmadan gevşek bırakalım, arkada kalsın. Aldım. 6 tane beyaz öreceğim. Bakın şurada da var bir tane sık iğnem, kaçırmayalım. Sonra eksiltme olur. 1, 2, şunu sıkıp arkaya aldım. 3, 4, 5 ve 6. 6.yı kapatmıyorum. Arkadan morumu alıyorum. Gerdirme yapmadan. Bunu kapattım. Şimdi sıra sonuna kadar 23 tane sık iğne öreceğim ve geleceğim. Şu yine arkada kalıyor, kesmiyoruz. Örüp gelelim. Evet, şimdi 10. sıramızı ördük. 11. sıramızdayız. Yine beyaza devam edeceğiz. Şimdi 2 tane mordan örüyorum. 1, 2, 2'yi kapatmıyorum. Beyazımı alıyorum. Germeyelim. Şöyle bunu sıktım. 4 tane beyaz öreceğim. 1, 2, şunu arkaya. 3 ve 4. 4 kapatmıyorum. Morumu aldım. Bunu sıktım, bir tane yapalım içinden. Gevşemesin. Şimdi 24 tane sık iğne yine sıra başına kadar örelim ve gelelim. Evet, ördüm. Şimdi 12. sıramdayım. Başlangıçta 3 tane mor öreceğim. 1, 2, 3. 3. kapatmıyorum. Beyazım arkada. Arkayı daraltmadan beyazımı alıyorum. Bunu sıktım. 3 tane beyaz öreceğim. 1, 2, mor içi yapmayayım. 3. Tekrar aldım. Bu son beyaz sıramdı. Bunu arkaya alacağım. Keseceğim, yapıştıracağım. Ama bir sırasını şöyle örelim. Sıktım, arkaya aldım. Şimdi geri kalan 24'ü de örelim. Ve gelelim. Evet, ördüm geldim. Şimdi beyazla işim bitti dediğim gibi. Şunu söylemek istiyorum. Bu benekler tamamen opsiyonel. Sayısını artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Burada değil şu tarafında yapabilirsiniz. Bu bacağında yapabilirsiniz. Ya da bu gözünde değil burada yapabilirsiniz. Kafasının üstünde yapabilirsiniz. Yani nereye renk katmak istiyorsanız o sizin hani isteğinize bağlı bir şey. Sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Ya da benek yapmazsınız, oraya çiçek yaparsınız. Vesaire vesaire. Bu tamamen sizin tasarımınıza kalmış. Şimdi arkadan beyaz ipimi kestim, yapıştırdım. Bunlar böyle olması normal. Arkadan ip geçirdik çünkü bu bizim başlangıç ipimizdi. Biraz kısaltacağım, bu kadar uzun olmasına gerek yok. Kestim. Yapıştırdım. Böyle. Şimdiki sıramda şu beyazı ortadan kaldırmak istiyorum. Çünkü elim ayağıma dolandı. Şu kenarda kalsın. Mor da epey dağıldı zaten. Şimdi sıradaki sıramda, yani 13. sıramda 13 tane sık iğne öreceğim. Bir tane eksiltme yapacağım. 28 sık iğne düşeceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Eksiltmeyi göstermiştim. İki tane sık iğnenin ön lobundan alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bir eksiltme oluyor. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın iki tane kaldı. Çıkarttım. İkisinin önünden aldım. Ve bir eksiltme daha yaptım. Toplam 28 sık iğneye ulaştım. Şimdi 14. sıramda düz 28 yapacağım. Hiçbir arttırma, eksiltme vesaire yapmadan düz 28 yapalım. Sonra elyafımızla iğnemizi dolduralım. Devam edelim. Evet, düz ördük geldik. Şimdi elyafla dolduracağız. Şurada önemli bir kısım var. Elyafı bacaklara biraz hani eşit dağıtmak gerekiyor. Yoksa bir bacak tombul oluyor, bir bacak uzun ya da kısa oluyor. Onun uzunluğu kısalığı önemli. Yani onu eşit doldurmanız gerekiyor. İğnemiz yamuk yumuk olmasın. Ya da göbeğini çok doldurursanız doblacı dayılar gibi oluyor. Onu da yapmayalım. Eşit. Güzel. Bakın. Öyle doldurmaya dikkat edelim. Şimdi dolduralım. Çok tepelemeyelim. Öreceğiz. Rahat örelim. Gelelim. Evet, doldurdum. Şimdi devam ediyorum. 15. sıramdayım. 5 tane sık iğne öreceğim. Bir tane eksiltme yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Bir daha eksiltmeyi gösteriyorum. 2 ön loktan aldım. Bir eksiltme yaptım. Sıra sonuna kadar böyle eksiltme yapacağım. Toplam 24 sık iğneye düşeceğim. 5 eksiltip biraz alt yapıp gelelim. Evet, geldim. Şimdi düz bir şekilde 16. sırayı 24 sık iğneye düşmüştük. 16. sırayı düz 24 sık iğne öreceğim. Artırma eksiltme yapmayacağım. Sıra başına kadar düz bir şekilde 24 tane sık iğnemizi örelim. Sonra 17. sırada kollarımızı birleştireceğiz. Sonra kesip kafamızı dikeceğiz ve bitecek. Evet, sıra sonuna kadar örüp gelelim. Şimdi ördüm. 17. sıramda kolları birleştireceğim. Şimdi oranın orantısına iyi bakmam gerekiyor. Ben şimdi 24 sıramız var saydım ama yine bir sizinle birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaparsam kollar buraya gelecek. Şimdi 7 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ördüm. Şimdi bir tane kolumu alıyorum. Şimdi burada da 5 sık iğne vardı. Şimdi önce koldaki ilk sık iğneden tığımı geçirdim. Şu ipi de aradan yürüteceğim zaten. İlk sık iğneden geçirdim. Sonra sıradaki sık iğnemi batırdım. İkisini birlikte çıkartıyorum. Siz dikebilirsiniz ama bu daha garanti oluyor dikmekten. Daha sıkı oluyor örgü. Şimdi sıradaki ikinci sık iğneme battım. Buradakini de aldım. Şunu da arada yürüteceğim. 2. Üçüncüye battım. Buradakine battım. Şöyle alıyorum. 3. Şuradan kaybedeyim. Dördüncüyü alıyorum. 4. 5. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4 pardon. Şimdi 5. yapacağım. 5. sık iğneme batırdım. Sıradakine batırdım. Sanki kol biraz arkaya geldi gibi hissediyorum. Ona bakalım. Bir tık önde olsa daha iyi olur gibi. Sanki şuradan başlasa. Sökeceğim. Kusuruma bakmayın. Biraz önde yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne yapmıştım. 6 yapacağım, bunu sökeceğim. 6 sık iğne yaptım. Tekrar aynı işlem. Kolumu aldım. Sağ sol fark etmez. Birinciye batırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Birinciye batırdım. Sıradakini batırdım. Çıkarttım. 1, 2, 3, 4, Ve 5. Şöyle arada. Bunu yakar yapıştırırız. Böyle daha iyi oldu. 6 sık iğne yaptım. 6 düz sık iğne yaptım. Buraya 5 tane yaptım. 11 oldu. Şimdi buraya 7 tane yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bakıyorum. 8 yapalım. 8, 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer de biraz öne geliyor. 7 yapalım. 7. Burası da düğüm olmuş. Şey alacağım. Şimdi diğer kolumu da aynı şekilde alıyorum. Birincisine batırdım. Sıradaki sık iğneme batırdım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şunu da aldım. 5. Sonra bir tane sık iğnem kaldı. Onu da örüyorum. İşaretleyicimi taktım. Şimdi bakacağım. Eşit oldu kollar. Düzenli oldu. Şimdi şöyle 6 tane düz ördüm. 5 bunu ördüm. 7 tane sık iğne arkada ördüm. Yine 5. Burada da düz. Toplam 24 tane sık iğnem oldu. Kafayı 18 ile bitirmiştik. Gövdeyi de 18 ile bitirmemiz gerekiyor ki dikiş yapabilelim. Şimdi 2 tane sık iğne örüp bir tane azaltacağım. Ve toplam 18'e düşecek burası. Ve geleceğim. 2 sık iğne öreceğim. Bir azaltacağım. 2 sık iğne bir azalt. Yapıp gelelim. Evet. Ördüm. Şimdi burada şu kollarımın ipini takıp yapıştırmak istiyorum. Şöyle. Şunu da şu içine yapıştırdım. Evet, şimdi gövdemizin sırası bitti. İpi uzunca önce bir kaydırma yapalım. Kaydırma yaptım. Kaydırma böyle oluyor. Kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. İpimi uzunca bırakıyorum. Zaten benim ipimin sonuydu. Uzun bir ip bırakıyorum. Şunu yakacağım. Biraz üstüne elyaf dolduracağım. Ama zaten diktiğimiz zaman boyun kısmını bolca yine dolduracağız ki kafa düşmesin. Şöyle biraz dolduruyorum ama dediğim gibi çok doldurmayalım. Göbeği oluyor. Biraz doldurdum. Tamam. Evet. Şimdi dikişe geçebiliriz. Evet, şimdi şunları böyle kenara alacağım. İğnemi aldım. Bunu geçireceğim. Kafayı alıyoruz. Şimdi kafayı önden kontrol ede ede dikkatlice bakacağız. Şöyle biraz. Şimdi önden şöyle koydum. Denk gelen yere şöyle iğnemi alttan batırdım. Klasik dikime. Zaten 18-18 birbirine denk geliyor sık iğneler. Elyaf çıkabiliyor. Şöyle ilk biraz zor oluyor. Diktikçe tuttukça birbirine kolaylaşıyor. Sıradaki sık iğneden alıyorum. Karşısındaki sık iğneden batırıyorum. Pardon. Şöyle. Sıradakinden aldım. Şöyle çıkarttım. Bakın böyle kafa oturuyor yavaş yavaş. Buradan aldım. Buradan çıkarttım. Böyle döne döne dikelim. Her sık iğne karşısındaki sık iğneyle denk geliyor. Kafanız yamuk olmasın. Şöyle bakın. Sıkı güzel bir dikiş oluyor.
Karşısındakine. Karşısındakine. Şimdi şöyle bir kısım kaldığı zaman, küçük bir aralığımız kaldığı zaman dediğim gibi boyun kısmı güzel dursun diye hem kafaya hem gövdeye çok böyle abartacak şekilde değil ama bolca elyaf. Biraz tezat oldu. Şu elyafımı alıyorum. Hem boynunun içine, gövdesini zaten çok doldurmamıştık. Böyle eşit gelecek şekilde her köşesine bastıra bastıra elyafımızı dolduruyoruz. Boncuk elyaf kullanıyorum zaten. Boncuk elyaf amigurumi'lerde güzel oluyor. Şöyle bakın, boynu dik durdu. Elyafımı da doldurdum. Geri kalan kısmımı dikiyorum. Güzelce. Gevşek bırakmadan ipimi. Şöyle alttan ala ala iğnem çarpıyor sürekli telefona. Şöyle. Böyle büyük delikli plastik iğneler de var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Evde olan iğneyi kullanıyorum. Elyaf çok takılıyor. Şöyle son iki deliğime de. Güzelce. Şimdi şuraya bir daha batırdım. Şöyle düğüm atacağım. Bir tane. Sıkı oldu. Bir daha şuradan iğnemi sokuyorum. İğneyi herhangi bir ucundan beyazdan çıkarmayalım. Şöyle çıkartacağım. Tabii içindeki bütün elyafı toplayıp getirmezse. Şu sıkıca çıkartıyorum. Keseceğim. Şu tığımla iyice içeri alacağım. İğnemiz tamam. Yeşil de burada. Dediğim gibi buna mor papyon yaptım. Şimdi buna da siyah papyon yapacağız. Hemen şimdi siyah ipimi aldım. Papyon çok basit. Hemen sayılarını açıyorum. İpimin ucunu açtım. <laughs> Siz herhangi bir renk dediğim gibi çiçek yapabilirsiniz. Diğer sarı inekte gösterdiğim gibi çanta yapabilirsiniz. Taç yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. 9 tane zincir çekeceğim. 1, 2, gevşek çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Birinciyi diptekini atlıyorum. Sıradakinden 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yaptım. Bir zincir çektim. Döndüm. Şimdi burada siyah ipte biraz zor gözüküyor ama zincirin, yani sık iğnemin iki tane şeyi var. Bölmesi var. Arkadaki bölmeden alacağım sık iğnemi. Arkadaki bölmeye batırdım. 1, yine arkadan 2, 3, 4, 5, 6, 7, sonuncu 8. Yine bir zincir çektim, döndüm. Yine bir sıra arkalardan ala ala 8 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çektim.
Evet. Bir zincir çektim. Kestim ipimi. Uçlarını yakalım. Şimdi şöyle bir parça elde ettik. Şimdi arkasını çevireceğim. Bunları yakıp yapıştıracağım öncelikle. Şöyle. Şöyle yaktım, yapıştırdım. Sonrasında şu kadar. Yani ortasını bağlayacağız. İp kestim. Ortasında şöyle ortasına gelecek şekilde tutturdum. Arkadan bağlayacağım. Papyon yapıyorum. Sıkacağım. Şöyle. Sıkı sıkı bağladım. Ortalamak önemli. Papyonumuz güzel olsun. Böyle çevirdim. Önden de bir düğüm atacağım. Bir düğüm de önden attım. Çevirdim. Bir düğüm daha arkadan atacağım. Bir düğüm daha atacağım. Şöyle elimi düzelteyim. Uçlarını çekiştireyim. Papyon olacak çünkü. Şimdi arkasında yine uçlarını biraz kısaltacağım. Şu düğüm attığım kısımları yakıp yapıştıracağım. Şu tarafta yaktım. Yapıştırdım. Şöyle bir parçam oldu şimdi. Şimdi arka bandanası için zincir çekeceğiz. Siyah ipin ucunu yaktım. Alıyorum. Zincir çekerken yaptığımız düğüm halkasından yapacağım bir tane. Bir tane halka yaptım. Şimdi tığımı şu ortadan geçireceğim. Halkayı alacağım. İçinden geçirdim. Sıkıladım güzelce. Bir dakika. İçinden çıkmaması lazım. Delik büyükmüş. Şimdi bir daha halkamı yapıyorum. İçinden çıkmasın ki sağlam olsun. Yaptım. Şöyle ortasından herhangi bir yerden batırıyorum. Halkamı aldım. Şimdi bir zincir çektim. Şimdi boynu için diğer iğneye ben 20 zincir çektim. Buna da muhtemelen aynı olacak ama siz kendi iğnenize göre, ipinizin kalınlığına göre iğnenin boyutu değişiyor çünkü. Kendi iğnenizin boyun ölçüsüne göre zincir çekebilirsiniz. Ben 20 zincir çektim. 1, sıkı zincirler çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir bakalım, ölçelim. Değişiyor dediğim gibi. Aynı ip bile olsa ipin şey aynı olmayabiliyor. Ölçmekte fayda var. Şöyle arkadan getireceğim. Bakın biraz dar olmuş bu. Böyle biraz papyonun önünde dursun istiyorum çünkü. Bir 5 tane daha çekeceğim zincir. 25 olacak. 1, 2, 4 ve 5 tane daha zincir çektim. Yeterli olacaktır. Şimdi şu uçta ipim vardı. Kesip yapıştırmayı unutmayalım. Sıkıntı olmasın. Şimdi şöyle koydum. Arkadan geçirdim. Öne getirdim. Şimdi buraya sabitlemek için tekrardan ipimi şu uç kısmından tığımı takıyorum. Şuradaki zincirimin halkasından aldım, geçirdim. Alıp geçiriyoruz. Şöyle umarım güzel gösterebiliyorumdur. Şöyle bir zincir çektim. Burayı sıkıladım. Keseceğim. Arkadan yapıştıracağım. Klasik. Şöyle. Siyah ipimin ucunu yaktım. Bunu da şöyle arkasını çevirdim. İğneyi yakmadan kestim. Ve elinize yakmayın, dikkat edin. Yapıştırdım. Şöyle papyonum oldu. Şöyle iğneğimi tamamlamış bulunuyorum. Şöyle göstereceğim. Diğeri de mor papyonluydu. Ben böyle takım yapmak istedim, siz nasıl yapmak istiyorsanız. Dediğim gibi size kalmış. Böyle videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğenirseniz, bana destek olmak isterseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.